Zamanı dize getirenler. Şimdi sesli düşünenler tamamdı. Zamanı dize getirenler. Niçin böyle bir isim ve kimler zamanı dize getirmiş?
E, bu kitapta aslında yine programa konuk gelmiş e, kişilerden bir seçki var. Ama hangi kritere göre seçtim? Burada tema aşağı yukarı yetmiş yaş ve civarı. Yani biraz daha genç, biraz daha yaşlı olabilir ama aslında hiçbiri yaşlı değil. Çünkü bu insanlar yaş almış ama yaşlanmamışlar. E, arada aramızdan geçip gidenler de var ama hala bizimle yaşıyorlar. Örneğin bir Sakıp Sabancı, örneğin bir Üzeyir Garih. Ee, onun dışında baktığımızda bu insanlar e, hayatı hala dört elle sarılıyorlar. Yaşama sevinçlerini asla kaybetmemişler ve yine günümüzde çok moda olan o anti-aging, yani yaşlılığı geciktirici kremler, işte estetik ameliyatlara nispet yaparcasına genç kalmanın, gerçekten gençlik iksirinin ne olduğunu kendi yaşamlarıyla ispat ediyorlar. Yani hala çalışıyorlar, hala üretiyorlar, hala öğreniyorlar, hala bilgilerini, deneyimlerini paylaşıyorlar ve o yüzden de o yaşama sevinçleri dimdik ayakta taptaze durabiliyor. Dolayısıyla ben bu kişilerle konuşurken büyük keyif aldım ve çok şey öğrendim. Ve bu kitapta okuduğumuzda gerçekten çok ama çok anlamlı bir yaşam felsefesi saklı. Ve hepsinin yaşamı mücadelelerle, zorluklarla dolu ama hepsini aşmayı başarmışlar. Yani hepimizin bence örnek alacağı, çok dersler çıkartabileceği hayatların bir seçkisi bu kitap.